Yüzük sen köpeğin olur. Yasin'in verdiği 500'den 200 kalmış. Ama bunun 100 lirası sana helal olsun. <laughs> sağ ol abi, sağ ol. Ah. Afel Vay anam, vay. Rahılar yana bir siz içiliyor. Kebaplar yana bir siz yanıyor, öyle mi? Hoş geldin, sallı Ramazan, gel. Hoş gördük. Buyur da oğlu, geç kurban, hoş geldin. Allah kurban, hoş geldin. Geritli, bak hele. Buyur Hamza Burada Ramazan ama büyük temiz kade, bir de kebap at hoca. Tamamdır Hamza Ramazan'a bir kebap. Ee, kaynanan seni seviyormuş Zaloğlu. <laughs> Biz de tam senin güllü kızdan bahsediyorduk. Vallahi ben size biraz yücenim, bilin mi? Ee. Aa, niye ki? Ya nesin var kardeşim? Kaç zaman oldu? Hiç haber verdiniz yok. Ya ha? Ben ne zaman gelip alacağım bu kızı? Ha, ha. kız senindir oğlum. <laughs> ne zaman istersen buyur gel al. Asa mı diyeyim? Ben sana hiç yalan söyler miyim? Bak, hem bugünden sonra benim oğlum sayılırsın. Allah'ına mı? Ver <laughs> elini öpeceğim. Yok. Bak, sağ kurban olmaz. Ya Allah sen ver ya. Evet. Babam benim ya. <gülüyor> <gülüyor> Kemal. Kemal. Neden geldin? Neden mi geldim? Mektubumu almadın mı? Aldım. Aldım ama inanmadım. Sana zorla yazdırdılar onu değil mi? Söyle. Neyle tehdit ettiler seni? Neyle korkuttular? Seni öldürecekler Gül. Vazgeçmezsek öldürecek baban seni. Demek beni öldürmekle tehdit ettiler seni. He? Biliyordum. Sen zaten... Hayır. Anlamıyorsun Güllü. Beni kimse tehdit falan etmedi. Hatırlasana. O gece öldürecekti baban seni. Neden bir daha aynısını yapmasın? Artık ben de koşup yetişemem. Kurtaramam seni. Sus, ne olur sus. Niye anlamak istemiyorsun Güldü? Hiçbir aşk bir insanın hayatından daha önemli olamaz. Senin hayatın bizim aşkımızdan daha değersiz olamaz. Ah. Ama... Bitti Gül. Vazgeçmek zorundayız ikimiz de. Seni yaşaman için vazgeçmek zorundayız. Ben ölümü göz aldım Kemal. Kandan elbiseler giydim Kemal. <laughs> Yine de vazgeçmedim senden. Vazgeçemem de. <laughs> ben senden vazgeçtim. <laughs> Hazır Reşit ağa hazır. Hadi kızım. Buyur. Kızım, ele güne olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.